I'm getting switched units.
Ağır ihmaller olduğunu söyledi. En ufak olayda hastaların fişi çekiliyor dedi. Özgürlükler ülkesinde yaşananları o hemşire gözyaşları içinde anlattı.
They don't care what's happening to these.
Ne olduğunu umursamıyorlar. Bu insanların ölmesini izlemeye devam etmemeliyiz.
Watching them die and
Hastanelerde virüs nöbeti sürerken sağlık sistemi ise iflasın eşiğine geldi. Koronanın doğuda düşen ateşi Amerika'da yükseldi.
confirm that And in the meantime, while we're waiting for that, I tried the anesthesiologist to response.
Nevada'da görevli olan Nicole Sirotek salgınla mücadele için New York'a gitti. Süper gücün süper çaresizliğini gözyaşları içinde anlattı.
It's like literally one side of his fucking chest is like inflating.
Birçok insan ölecek. Biliyorsun, Covid bu kadar uzun sürmezdi.
He dies.
Yanlış yaptılar. Sonra düzeltmeme izin vermediler.
Okay. Talking to hospital management. I tried calling CMS.
Diğer hastaneye ne olduğunu umursamıyorlar.
I tried calling the
Bu insanların ölmesini izlemeye devam etmemeliyiz.
calling a couple Black Power groups in the area.
Ülkede tıbbi ihmallerin olduğunu söyleyen Amerikalı hemşire en ufak bir durumda solunum cihazlarının fişinin çekildiğini söyledi.
What I need is someone.
Her gün ihmalkar olmadığımı biliyorum. Tamam, ihtiyacım olan şey olduğunu biliyorum. Bu insanları ölümden kurtarmama yardım edecek şeylerden biri ağır ihmal ve kötü yönetim. Kimse dinlemiyor.
Tried talking to management. Now
Diyaliz makinesini nasıl kullanacağını asla bilmeyen diyaliz makinesini kullanıyor. Orada bir diyaliz hemşiresi olsa böyle olmaz. Ellerim titriyor çünkü hala kızgınım.
Amerikalı hemşire koronavirüs hastalarının bilerek öldürüldüğünü iddia etti.
like two to the chest and two to the abdomen.
Artık yasal olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Savunucu gruplar bile bu insanlar hakkında bir şey yapamıyor.
Yeah.
Siyahi insanların hayatları burada önemli değil.
So anyways, PD shut down, and at the last fucking minute, they finally decide to run bicarb.
Durum çok vahim. Binlerce kişi ihmalden ölüyor.
So they run 5 liters of bicarb into a person who's gained 20 pounds of water weight.